Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. O Ses Türkiye Yılbaşı özel konukları kim olacak? Şu anda konuklar belli olmaya başladı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre salı günü provalar, perşembe günü de çekimleri başlanacak. Yani bu saydığım isimlere ek olarak yeni isimler de katılabilir. Şu anda dahil olan isimlere bakacak olursak Beyazıt Öztürk sunucu koltuğunda olurken Ebru Gündeş'in bu sene jüride olmayacağı söyleniyor. Athena ve Hadise'nin jüride olması bekleniyor. Yine değişiklikler olabilir. Katılacak isimlerden son olarak belli olan isim Diren Polatoğulları oldu. Diren Polatoğulları geçtiğimiz aylarda katıldığı Ercan Saatçi ile akustik programında söylediği İtirazım Var şarkısıyla çokça beğenilmişti. Oyuncu tekrar bir farklı bir performans gösterecek. Bakalım hangi şarkıyı seslendirecek. Yine Yalı Çapkını'ndan katılan diğer isim Beril Pozam ile Ersin Arıcı oldu. Suna ve Abidin birlikte şarkı söyleyecekler. Geçtiğimiz yaz evlenen çiftin beraber şarkı performansını izleyeceğiz. Yine son katılan isimlerden biri de Barış Kılıç oldu. Kızılcık Şerbeti Ömer rolünde izlediğimiz karakter programda bir türkü seslendirecek. Yine Kızılcık Şerbeti'nden iki isim daha katılıyor. Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör, Fatih ve Doğa katılıyor. İkisi ayrı ayrı katılacak. Yani birlikte söylemeyecekler şarkıyı. Diğer katılan isimler Dilan Çiçek Deniz olacak. O da bu sene katılacak isimlerden biri. Yine Deniz Baysal Yurtçu ve Barış Yurtçu çifti de katılıyor. Zaten Barış Yurtçu Kolpa grubunun solisti. Birlikte de şarkıları vardı ikisinin. Bakalım nasıl bir performans Türkiye sergileyecekler. Katılacak diğer, diğer isimler ise Aslan Güner oldu. Aslan Güner son olarak Yalan dizisinde rol alıyordu. Zaten çokça şarkı performanslarını duymuştuk oyuncudan. Katılması beklenen diğer bir isim ise Mert Durak olacak. Mert Durak Kızıl Goncalar'da Naim karakteriyle izleyiciyle buluşuyor şu anda. Oyuncunun öncesinde Yeşil Deniz'de şarkı performansları da vardı. Şu anda katılacak isimler böyle. Eklenen isimler olursa yorumlara ben de eklerim. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.